Nuray Babacan. İşte askeri hastaneler planı. FETÖ'yle mücadele adı altında Türk Silahlı Kuvvetleri'nde yapılan seri operasyonların güvenlik ve askerlik hizmetlerine vurduğu darbe halen konuşuluyor. Kimine göre bir taşla iki kuş vurma amacı taşıyan bu hamleler sistemi tıkanma noktasına getirdi. Bunlardan biri askeri hastaneler ve askeri doktorlara olan ihtiyacın yarattığı sorunlar oldu. Şimdi hükümette bu konuda yeni bir çalışma yapılıyor. Plan bir önceki sisteme dönmek yerine ara bir formül olarak şekilleniyor. Askeri hastanelerin yeniden açılması konusunda son olarak MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli, ardından Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler açıklamalarda bulunmuş, AKP sözcüleri de Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın talimatıyla bir çalışma başlatıldığını dile getirmişlerdi. Bu sözlerin ardından nasıl bir formül üzerinde durulduğunu araştırdık. Tamamen eski sisteme dönülmesi düşünülmüyor. Devletin güvenliği konusunda çalışan tüm kesimlere hizmet veren yeni bir yapı oluşturulmasıyla ilgili öneriler var. Örneğin askerin yanı sıra polis gibi benzer güvenlik unsurlarının hizmet aldığı hastaneler ve yeni bir yapı planı yapılıyor. Bu öneriyi savunanlar, Askeri Tıp Akademisi anlayışının 12 Eylül askeri darbe döneminde hayata geçirildiğini, ondan önceki dönemde askeri hastanelerin asker yönetiminde askeri doktor ve sağlık elemanlarının eğitiminin ise sivil üniversitelerde olduğunu dile getiriyorlar. Dolayısıyla hastanelerin Milli Savunma Bakanlığı'na değil, Sağlık Bakanlığı'na bağlı kalması planlanıyor. Milli Güvenlik Kurulu'nun devlet güvenliği saydığı tüm alanlarda hizmet veren herkesin yararlanabileceği hastaneler formülü savunuluyor. Askeri doktor ve sağlık personelinin ise Milli Savunma Bakanlığı'nın belirlediği sayıda Sağlık Bilimleri Üniversitesi tarafından her yıl kontenjana alınarak yetiştirilmesi konusunda ısrar ediliyor. 4 yıl önce konu tekrar gündeme geldiğinde tüm bu noktalarda tıkanıklık yaşanmış ve iktidar çalışmayı askıya almıştı. Askeri hastane hizmetleri, askeri sağlık personelinin eğitimi, asker kışlalarındaki sağlık hizmetleri ve askeri personelin yakınları ve emeklilere verilen sağlık hizmetleri olarak 3 başlık altında toplanıyor. Şimdi yeni yapı diğer personeli de alacak şekilde genişletilecek mi hep birlikte göreceğiz. Çalışma hayata geçirilirse Türkiye genelinde sayısı 25 civarında olan askeri hastanelerin yeniden açılması söz konusu olacak. Bir başka beklenti, GATA isminin yeniden kullanılıp kullanılmayacağı. Tıp Akademisi ortadan kalkarsa GATA'da halkın dilinde sadece kampüs adı olarak kalacak gibi.
AKP'li siyasetçiler ön yargıları nedeniyle FETÖ kadrolarının TSK'ya yerleşmesini, mekanizmayı kontrol açısından desteklemiş, FETÖ kadrolarından gelen her bilgiyi hiç sorgulamadan servis eder hale gelmişlerdi. Çoğunun birer kumpas olduğu anlaşıldığında çok geç olmuş ve aynı ekip bu kez iktidara aynı tuzağı kurmuştu. 15 Temmuz darbe girişiminden sonra AKP'de yaşanan korku ve paniği hepimiz hatırlıyoruz. Durumu kontrol altına alan iktidar bu kez benzer bir yöntemle askeri kadrolar, askeri hastaneler, askeri binalar, hatta askeri araziler üzerinde birçok tasarrufta bulundu. Bugün gelinen noktada memleketin gençleri asker ocağında deneyimsiz ve liyakatsiz kadrolar nedeniyle birer birer kaza kurbanı olmaya başladı. Bu durum tabanda da tepki çekmeye başladığında isteksiz de olsa adım atma noktasına geldiler. Ancak herkes bu konunun TSK'da yaşanan temel yapısal sorunların sadece bir parçası olduğunu biliyor. Siyasi iktidar değil de vatanı önceleyen anlayışın geri gelmesi için daha çok yol alınması gerekecek.